Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Güzel bir hafta sonu sabahından hepinize günaydın diyoruz. Ee, Oğluşumla beraber mutfağa geldik şimdi. Aşkım da bizi kamera arkasında çekiyor. Oğluma kahvaltı hazırlayacağız. Ee, bazı böyle yorumlar alıyorum. İşte kahvaltıda ne veriyorsun falan diye soruyorlar. Ee, hangi meyve varsa ondan veriyorum açıkçası. Sakin ol, sakin ol.
Dur, şu an bir isyan başladı. Evet, isyankar otuz beş. Devrimci oldum benim. Ne yapacaksın? Ülkeyi mi kurtaracaksın oğlum? Ekonomi mi düzelteceksin?
Acıktım artık, yeter diyor. Çok acıktım diyor.
Saçlarını taradım böyle, şu an jönlere benzettim onu böyle.
Babası yakışıklı yapmış oğlumuzu kameralara çıkacak diye.
Oyunculara.
Bu arada çok dişlerimiz kaşınıyor. Bütün parmaklarını ağzına sokuyor bizim oğlan.
Evet. Parmağı sokmasın diye de. Babacığım.
Al annem.
Aa, isyana bakın arkadaşlar.
Evet.
Aa, hiç yakıştı mı?
Hemen hazırlıyorum annem kahvaltını.
Aa, babacığım.
Hemen.
Hiç sana yakışıyor mu babacığım? Hiç sana yakışıyor mu? Dur şimdi bak, maman geliyor.
Ee, muz vardı evde. O yüzden dedim ki muz kullanayım bugün. Dün şeftali yapmıştım. Bugün dedik muz yiyelim.
Emziğe düştü, emziği. Çaktırma çaktırma, emziğe düştü.
Ama sus, bozuntuya verme aşkım, bağırmasın.
Bağıracak şimdi ama. Yapacak bir şey yok.
Böyle yarım muz koymayı tercih ediyorum ben. Çünkü öğle yemeği de yediriyoruz oğluşa.
Şu neydi?
Yumurta sarısı aşkım.
Yumurtanın sarısı, yarım muz, bir de bebe bisküvisi mi olacak şimdi?
Hı hı. Biraz da süt koyacağım. Çünkü böyle çok şey oluyor.
Şöyle içine gireyim bir de şey, kavanozun içine gireyim.
Bazen işte şeftali koyuyorum. Bazen avokado koyuyorum. Şimdi şeftali çıktı ya, şeftaliyi çok sevdi oluş. Bazen ondan koyuyorum. Üç tane falan da bisküvi koyacağım içine.
Üç tane falan mı?
Hı.
Tamam. Üç tane dedin.
Evet.
Üç, üç parça şey, e, mama, şey ne o?
Bazen peynir falan da koyuyorum ama bugün koymamaya karar verdik.
He, aynen öyle. Üç tane eticici bebe bisküvisi. Ondan sonra yarım muz, yumurtanın sarısı, su mu bir de?
Süt süt. Su olur mu?
Süt mü o? Tamam. Su oğlum. <laughs> Fakir miyiz biz diyor.
Hı.
Fakiriz tabi. Vay vay vay.
Annem. Böyle ezeceğiz bunların hepsini. Muz biraz sertmiş. O yüzden zor ezdim.
He, şimdi ben, ben burada şey yaparım. Burada durdururum, şey yazarım buraya. altı ay sonra.
Ya öf aşkım ya.
<laughs> Hala böyle ezme çalışıyorum böyle falan. <laughs> Rengi değişmiş.
Oluş bunun hepsini bitiriyor bu arada. Hiç kalmıyor.
Hiç kalmadı mı geriye bir şey?
Aa, hepsini yiyor.
Geliyor babam. Ben de acıktım biliyorum. Biz de açız. Hep halk aç.
Hepimiz açız anne.
<laughs> Açız. Pazar günü e, sabahındayız. Daha kahvaltı yapmadık. E, Cuma cumartesi biliyorsunuz işte hani zaten bir e, Şeye paylaştık toplulukta hani işte o yazıyı yazdık hani herkes görsün diye durumumuzu. O yüzden pek çekemedik yani video. İçimizden gelmedi. Ama bugün
Kalktık ve çekiyoruz.
tam enerjiyle sahaya geri döndük.
Evet. Oğlumun maması hazır.
Ne güzel de.
Bu arada bazen yumurta koymuyorum çünkü böyle yaz ya, arka arkaya da vermek istemiyorum. Alerji olur bir şey olur diye, hani vücudu kabarmasın diye. Çok sıcak ya havalar artık.
Aynen öyle.
<laughs> Şu iki gündür de yağmur falan yağdı. Ee, böyle şeydi. Al bir tane. Yağmur yağdı.
<laughs>
Ee, böyle bayağı bir serindi. İki gecedir çok rahat uyuyoruz. Ama sıcaklar yarından itibaren geri geliyor.
Hatta hemen şuradan göstereyim dışarısının havasını arkadaşlar size. Bakın yani İzmir'de e, pazar günü şu anda. Bugün on üçü mü ayın aşkım?
on ikisi aşkım.
on ikisi mi bugün? Yani Haziran'ın ortasındayız. Hala böyle parçalı bulutlu kapalı havalar var arkadaşlar. Gerçi yağmur falan yağdı. İyi oldu. Bizim böyle bahçedeki işte şeydeki ağaçlar falan vardı böyle apartman etrafında. Onlar da yazık can suyu olmuştur sıcaktan. Onlar da bunalıyor yani. Yazık günah bitkilere. Şimdi bu aşım bunun şeyi bu mu kıvamı?
Evet, yiyecek şimdi aşkım işte. Kaşıktan akmayacak kıvamında.
Hmm. Tamam. O zaman sen artık yavaş yavaş bunu zaten ço- çocuk artık şey oldu çünkü bak.
Evet, o şey vereyim mi? Aç.
Yıprandı. Heh.
Güzel mi?
Oğlum. Hmm, şu an nasıl kendini hissediyorsun?
Çok iyi.
Yemeğin geldi.
Bitti, hadi.
Heh, alkışladığına göre. Oy ben senin yemek yiyen ağzından ısırırım oğlum ya.
Baba da bir rahat bırak beni artık da. Ben de yemeğimi yiyeyim de.
Bırakamıyorum rahat ya. Rahat bırakamıyorum. Ben bu çocuğu rahat bırakamıyorum. Ben bu çocuğu rahat bırakamıyorum. Tek dişli canavarım benim. Bana bana bana. Kaç tane? Altı tane diş var değil mi daha? Tek değil artık.
Evet.
Hadi oğlum sana afiyet olsun canım oğlum benim.
Teşekkür ederiz babası.
Güzel oğlum. Maşallah sana yavrum, altın başım benim.
Dedim ki ben de bugün kahvaltıda aşkıma eşlik edeyim. Ee, böyle sabahları böyle besleniyor. Ee, <laughs> ben de ona eşlik edeceğim bugün.
Arkadaşlar göbeğim çok çıktığını biliyorsunuz ben sen çok. O yüzden bayağıdır beni kamerada da görmüyorsunuz zaten. Psikolojim bozuldu çünkü. <laughs> O yüzden he, artık kamera arkasında editör olarak çalışıyorum.
Geldi kamera arkasında.
Yani bu kadar işte şey.
Oldu mu aynı?
Hani zaten bunlar şey arkadaşlar. Bir tanesini alayım. Yani şöyle göstermek amaçlı. Gerçi bunu kamera zoom bile yapmıyor bak. Zoom bile yapmıyor. Yani kamera bunu görmezden geliyor yani. O kadar bak değerli bir şey yani.
İşte bundan yiyoruz. Böyle süt koyuyoruz buna. Neydi bu? Kellogg's muydu?
Bilmem. Kellogg's'muş.
Dur bakayım.
Special K. Şurada yazıyor Kellogg's diye.
He, evet. Kellogg's Special klasikmiş arkadaşlar. Bu klasik denen e, cinsi hiç tadı tuzu yok.
Aa, bunun çikolatalısı da çok güzel oluyor.
Sıfır tat, sıfır tuz.
Var ya, nasıl yok aşkım ya.
Yani hafif böyle bir işte mısır gevreği gibi bir şey, bir tat şeyi veriyor ama doyuruyor, tok tutuyor yani. Alıştım artık.
Ben yani arada böyle eşlik ediyorum aşkım. Her zaman yemiyorum tabii ki.
Ya sen de eşlik ediyorsun sonra diyorsun bir saat sonra acıktım ben gideyim kendime bir hamur yapayım, pişi yapayım diyor.
Evet. Hep öyle oluyor zaten.
Ben de hani beraber diyet yapacağız sanıyorum ama yapmıyorum. Aa, kim gelmiş? Aa.
Gel alayım seni, gel.
Aa.
Gel.
Aa, benim sarı başım gelmiş, benim sarı baş. Hoppadik.
Hoppa.
Dın dın dın.
Yapışık ikiz gibiyiz ya. Hep bir aradayız böyle. Uyurken falan da böyle sarılıyor, böyle kucağımda uyuyor.
Nasıl bakıyor bak.
Bugünlerde.
Cino.
Daha şimdi yemedin mi annem sen? Bu arada yemeğin hepsini de yedi. Hepsini bitirdik yani. Hı?
Maşallah maşallah. Öyle öyle büyüyecek aşkım.
Ay iştah kapanmasın ya. Bu kadar harekete birazcık aslında otursa etine et katar da hiç oturmuyor bizim oğlan.
Şş, oğlum beni bak, beni bak. Şş, beni bak.
Hani baba, hani baba?
Oğlum sarıbaş. Heh. Oğlum bak, büyü de.
Dişleri çok kaşınıyor babası, çok çok.
Büyü de azıcık seninle güreşelim azıcık böyle. Parklarda oynayalım. Böyle olmuyor. Kucak, kucakta taşıyoruz taşıyoruz.
Belki bugün yağmur yağmazsa parka götürürüz oğluşumuzu aşkım.
Olabilir yani. Yağmur, hava kapalı ama yağmazsa gideriz.
Birazcık salıncakta sallarız. Birazcık oyun oynarız. Kaydıraktan kaydırırız. Uykun mu geldi gene?
Evet, o uyuyacak.
Uy, karnı doydu ya, gene uykusu geldi gibi.
Bizim de doysun bari karnı aşkım karnımız ya.
Evet aşkım.
Bunlar şey em, hani emmeden sütü yiyelim.
Evet. O zaman bize afiyet olsun. Bay bay. Yap annem bay bay.
Bizim bu çılgın ne yapıyor ya bu mutfakta böyle bir gitti gelmez o. Aşkım.
Aşkım. <laughs> Hoş geldin.
Sen temizlik mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun aşkım burada?
Şey aşkım ya, dün fırında yemek yapmıştım da böyle biraz dışı kirlenmiş gibi geldi dedim ve dışını sileyim, <laughs> temizleyeyim.
Hayır, kahvaltıdan sonra bir gittin yanımdan yani dedim, baktım sesi yok, sesi olan da uyudu.
Oğluşu uyuttum. Birkaç da bulaşık vardı. Onları da makineye koydum. Hatta ocağın şeylerini de koydum. Neydi onun adı?
Neylerini?
Tellerini de koydum. Onları da şey yapayım dedim. Bir şey yapalım.
Allah parlamış parlamış iyi.
Şunları da atacağım hatta, şu lekeleri çıksın üstlerinin diye.
Evet ya, bu lekelerle yani ben yaşayamam daha fazla yani artık yeter.
<laughs>
Bu lekelerle artık benim burada aynı evde.
Hazır çocuk uyumuşken dedim işleneyim, ne yapayım, evdeyiz bugün. Pek bir şey de yapmayacağız. Hava da çok kötü ya. Hiç dışarı çıkasım da gelmiyor. Belki işte bir parka gidersek gideriz. Onun dışında da bir şey yapmayız.
Ya işte öğlen vakti yani hala aynı hava işte arkadaşlar.
Evet.
Hala karanlık yani.
Ben de dedim işleneyim oldu şu yanana kadar.
İşleniyor ya. Başımıza bir gitti gelmez oldu. Her yeri silmiş süpürmüş. Parlatmış mutfağı da.
Aynen.
Fayanslar mayanslar.
Şunu, daha buraları silmedim. Sileceğim buraları.
Bal dök yalı olmuş.
Daha oralar bitmedi aşkım.
İyi, ben gidiyorum o zaman.
Şuraları yaptım. Tamam, hadi görüşürüz.
<laughs> Allah. Hadi bekliyorum seni de.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Gidiyorsun geliyorsun beni çekiyor ya. <laughs>
Hayır.
Bana geliyor hala diyor mutfakta mısın diyor. Videoyu diyor mutfakta başladık diyor, mutfakta bitireceğiz diyor.
Hayır, videoyu da geç. Gün mutfakta bitti.
Ya çocuk salonda uyuyor şu anda. Bütün işim de buradaydı. Salonda da işim var ama çocuk uyuyorken hiçbir şey yapamam orada. O uyanmasın diye kıpırdamıyoruz bile, hareket bile etmiyoruz evde. Dedim buradaki bütün işimi bitireyim. Bir de oğluş varken bile de yapamıyorum. Çünkü geliyor kovaya elini sokmaya çalışıyor. Yok viledayı tutmaya çalışıyor. O silecekmiş. Bu çocuklardaki bu temizlik merakı nedir anlamış değilim. Süpürgeyi bırakmaz.
Aşkım ama empati kur ama şimdi.
Viledayı bırakmaz.
Bak şimdi bak. Empati kur şimdi. Kendini onun yerine koy sen şimdi. Dünyaya gelmişsin.
He. E.
Daha dokuz buçuk aylıksın. Neredeyse yaklaşık olarak.
E. Hı.
Ha şimdi hiçbir şeyin ne olduğunu bilmiyorsun. Her şey sana farklı geliyor. Yeni bir bir anda.
Doğru, o da haklı. Her şeye dokunmak istiyor.
He, bu nasıl bir şeydi? Mesela önceki dokundum sertti.
Ya dokunsun önemli değil ama deterjanın içine elini sokuyor, Allah korusun ağzına sokar, bir şey olur.
Acaba bu nasıl? Yumuşak mı? Evet, sokacak yani.
O yüzden ha, korkuyorum yani.
Sokar yani. Çocuk bu.
Açık.
Ayağını sokar. Kendi de atlar içine.
Burada da oluş yerlere bir şeyler döküyor ya, yapışak yapışak oluyor. O yüzden yapışak yapışak.
Ne oluyor ne oluyor?
Ne bileyim bir şey veriyoruz ediyoruz, ıslak mendille ne kadar silsek de olmuyor.
He.
Allah da onları çıkaranlardan razı olsun zaten.
Şeyler değil mi?
Ha, ıslak mendilleri.
Islak mendili. Islak mendil de elimiz ayağımız ya.
Evet. Oluşun da uyanma saati yakındır. O uyansın, salona geçeceğiz. Salonda bir süpürelim. Her gün süpürge tutuyor zaten düzenli olarak.
Evet yani artık özledik yani salonumuzu özledik. Ya da odamızı olsun, diğer koridor olsun.
Aşkım, aşkım da gidiyor salonda oyun oynuyor ha. Burada duruyor sanmayın. O gidiyor geliyor işte oyununu oynuyor geliyor.
Şey gibi oldu hani video çünkü hep burada gözüküyor. Sanki hep burada duruyorum ben sürekli.
O aslında burada durmuyor. Ara ara geliyor beni yokluyor.
Ha şimdi bakın gelen giden yok. Çocuk hala da uyuyor. Dedim ne yapıyor diye geliyorum bakmaya. Hadi diyorum gelmişken hadi alayım diyorum bak kamerayı çekeyim diyorum bizim çılgını.
Yaptı. Hiç de haber vermiyorsun diyor. Dedim hep mutfaktayım dedim. O yüzden dedim haber vermek istememiştim aşkım dedim.
Yani şimdi mesela bunu böyle yapıp bir başta bir temizlik vlog yazmayalım mı yani?
Yazalım aşkım ya, ayıp ediyor.
<laughs>
İstediğin temizlik vlog olsun senin.
Tabii canım.
Hı hı.
Vallahi pırıl pırıl oldu aşkım yerler. Basmaya şuna şu an halıdan şeye çıkmıyorum.
Basma basma ayağının izi çıkar vallahi.
Halıdan dışarı çıkmıyorum şu an arkadaşlar.
Allah uyandı oluşum.
Heh. Uyandı sen hadi bakalım.
Ona bir bakayım.
Hadi mola.
Şurayı da bitireyim.
Mola ara veriyoruz temizliğe.
Evet.
Evet, evet arkadaşlar. Babacığım. Babacığım sen uyandın mı? Uyandın mı sen?
Ateş demir.
Kim var orada bak bak.
<laughs> C
Bak bir sana bakıyor, bir kameraya bakıyor.
C
<laughs>
C Hadi sizi baş başa bırakıyorum.
Yakışıklı oğlum benim.
Ayna keyfi yapın.
Ayna keyfi zaten şey ya. Meraklım benim. Yakışıklı oğlum. Neden sen bulanık gösterdi seni bu? Allah Allah. Şöyle yapayım. Heh.
İpini gördü, yandı, tuttu. Evet arkadaşlar, şu anda yakalandık. Bakın şöyle aynadan size göstereyim, ifşa edeyim hemen. Kendisini şu an size ifşa ediyorum. Hep bu şekilde yani. Kamerada gördü mü? Tutayım da çekeyim de diyor. Canım oğlum benim. Neyse kameraya koyayım da azıcık onunla oynayayım ya. Böyle dayanamayacağım, çok güzel gülüyor.
Biliyorsunuz en son mutfakta ben iş, işlerle uğraşıyordum. Oğluş da uyuyordu. O uyandı. O, o sırada Cazgül'le Tonay bizi aradı. Yani biz onları sabahtan aramıştık ama onların planları varmıştı. E, planlarını halletmişler. E, sonra da şey bizi aradılar işte hep beraber dışarı çıkalım falan dediler. Şimdi kahve diyarına geldik. E, burada hep beraber oturup bir şeyler içiyoruz işte. E, tatlı falan söyledik bize. Tatlı gelecek, onu bekliyoruz. Oğlu işte böyle e, Umay'la böyle bir yolda haşır neşir oldular. Çorabı var bir tane. Çorabını tuttu, çekti.
Allah'ım, Allah'ım.
Aşkım kime benziyor?
Vallahi sanki şimdi birazcık böyle Tonaya dönmüş biraz daha, ben sana söyleyeyim.
Bence ikimize de benzemiyor. Tonay benzememiş.
Dönüyor dönüyor.
Dönüyor, Tonaya dönmüş biraz.
Dönüyor.
İlk doğduğunda aynı annesi, şimdi aynı babası. Biraz daha büyüsün babaannesi olur. <laughs>
Anneanneye de benziyor ya.
Baba, babaannesi sarışın ya.
Karışık.
Herkes, herkesi mutlu etmek
Sen ne yapıyorsun yengeciğim, nasılsın?
Merhaba.
için doğmuş.
İyiyim ben.
Nasıl keyifler?
Çok iyi. Buluştuk sonuçta. Ben artık gidiyorum Perşembe Kırgızistan'a. O yüzden gitmeden önce buluşalım dedik. Oğuş'u da özledik biz Ateş Demir'i.
İyi oldu ya. Belki
Evet.
Aynen öyle.
hafta içi gene görüşürüz. İyi oldu.
Evet, dönüşte de aa, belki evet daha buluşuruz.
Gitmeden bir daha görüşelim. Aynen.
İşte. Evet.
Evet hani gitmeden bir kere daha oturalım yani, görüşelim.
Görüşelim. Evet evet.
Tamam yarın sen her şeyi
Bu, bu, bu çünkü olmadı yani.
Tamam.
Evet.
çoraplarımızı da çek bizim.
Çoraplarımız çıngıraklı.
Zaten aşk oğluşum
Çok
Kız kız bunlar ne?
onlara hasta oldu ya. Çıngıraklı ya.
Bunlar ne bunlar? Arkadaşlar yolda gelirken bunları bizim oğlan tutuyor çıkarıyor böyle. Allah'ım sana oyuncak onları.
Bak birbirlerine nasıl bakıyorlar.
Evet böyle bir bakış. Babacığım.
Hayırdır? Bam bam mı?
Her türlü yerde yaramazlık yapılır. İtinayla. Bak uzandığı şeye bak.
Bak bu nedir ya?
Uzandığı şeye bak. Yok sana telefon. Yok sana telefon.
Ha, telefona uzandı.
Ah.
Teknoloji merakı var bunda.
Evet ya, evde hiç durmuyor. Bize mahvediyor.
Dünyanın oyuncağı var evde. Oyuncak, bir sürü oyuncak var şeyde. Gidiyor böyle orada benim kabloyu çekiyor.
Babasının kablolarını aman adam da bilgisayar alırken böyle fosforlu ışıklı mışıklı almış ledli.
Şart kalış.
Çocuğumun ilgisini çekiyor. Çocuğumun suçu yok ki. Dikkat çekici şeyler almışsın.
Bak. Bak.
Bak şimdi kamerayı çekiyor.
Bak. Şimdi kamera çekiyor. Aferin oğlum. Saldır. Saldır koçum. Sarı başım benim, altın başım.
Anneciğim yapma yapma oğlum yapma.
Ha yi onu da yi. Ha. Çek at, at kendini at. Atın beni denizlere diyor. Bırakın beni, özgür bırakın diyor artık. Ben büyüdüm artık, ev ekmek getireceğim ben diyor.
Ne yaptın annem? Otur bakalım.
Hay benim koçuma benim.
He?
Ha şimdi frikik verdi bizim oğlan, onu kapat. Heh.
Kapattık.
<laughs> Namahremini ört. Hadi bakalım.
Al. Bizim, bizimki tutuyor elini.
Kaç santim oldu şimdi Ateş Demir?
Aa, vallahi bilmiyorum. Yakın zamanda yetmiş vardır.
yetmiş beş seksen arası bir şey olması lazım santim olarak.
En son gittiğimizde yetmişti.
Ama bak üç ayda nasıl fark ediyor, nasıl dik duruyor. Bizimki duramıyor daha.
Bizimki oturuyor kendi.
Bu oturuyor, kalkıyor, dikiliyor.
Bu da oturuyor. Bu da oturuyor ama hop gidiyor, düşüyor.
Biz ayda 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 ayda.
Normal damla üç ay var. üç ayda
Ayda ayda ayda ayda.
Üç ay çok büyük onlar için.
değişiyor. Tabii.
Prenses. Evet prenses. Babacığım. <laughs> Keyfin yerine bakıyorum.
Buldun sanki.
Keyfin yerine buldum bir tane kendine şey.
Oynuyorlar.
Yaşıt insan.
Çoraplara taktı ya.
O çorapları e, alacak götürecek.
Evet.
Çünkü böyle ayıcıklı falan bayıldı yani.
Ver onu annem bana.
Böyle bir şey olamaz.
Hani Umay, hani nerede?
Bizimki tutuyor elini, sizinki ki böyle yapıyor.
Hadi alkış, bravo.
Aa.
Alkış, alkış, alkış.
Nasıl yapıyor, ne güzel.
<laughs>
O da bak çok güler yüzlü ha.
Hadi cübben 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 de. Cübben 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 de.
Tipe bak Allah'ım.
Umay bak bak.
Bak, bak kızım çoraplara.
Gülüşlere bak.
Ha, bak, bak.
Alkış yap annem, alkış yap, alkış yap. Aferin sana, aferin. Göster marifetlerini, göster.
<laughs> Şöyle merhaba de, merhaba böyle ellerini. Hop.
Ver, tut elini tut anneciğim.
Gel, gel, tut.
Tut bak bak.
Oy!
Cici. Korktu.
Oy!
Çocuk korkuyor.
Çok dikkatli böyle tutuyor
<laughs>
Evet.
böyle. <laughs> Evet.
Zarar vermesin diye nasıl? Aa,
Hadi.
Ondan.
nerede kardeş?
Babacığım. Sen yemek mi yiyorsun?
Evet, mercimek çorbası hiç sevmiyor. Ama mercimek çorbası yapmıştık.
Arkadaş, arkadaşlar gitti gitti.
Al annem.
Uyumuştu o da. Şimdi uyandı yine. Hemen tabii aç.
Al anneciğim. Mercimek çorbası yapmıştık dünden.
Aç bakalım.
Vardı.
Allah isyankar.
Ama hiç sevmiyor hiç babası. Baksana yüzüne eşitiyor. Bak bak. <laughs>
Çok sevmedi bu şeyi.
Mercimeği pek sevmiyor.
Mercimeği fırına vermiş bu.
Tarhana favorimiz. Al anneciğim.
Aç bakalım.
Yoğurt yoğurt çok güzel. Yoğurt.
Aç babacığım.
Bu güzel annem, yoğurt seviyorsun ya.
Aç benim yakışıklı oğlum benim.
Al.
Hmm, iyice güzelce karnını doyurdu da. Sonra yine full enerjiyle hemen oyunlara saldırır sonra.
Hiç durmuyor ki yerinde.
Niye dursun?
Bu arada annemle de babam geldi. Bize sürpriz yaptılar. Sabah böyle ilk bir konuşmuştuk, gelmeyeceğiz falan demişlerdi. Yani bir şey dememişti annem. Sonra dedim ki gelmiyorsunuz mu falan dedim. Babam da dayanamamış, kalkmışlar hemen gelmişler. Bak bak. Oğlum.
Oğlum niye videoyu sabote ediyorsun? Canım oğlum benim.
Onu çekmiyorsun diye. Ben konuşuyorum ya.
<laughs> Sana döndürdüm şeyi. Kamera şimdi bak hemen hop sustu. Bakayım bir daha deneyelim.
Hmm.
Yok, bu sefer şu anda odaklandı, ver diyor. Sen boş ver, kaseye versen bunu komple diyor. Böyle kaşık kaşık zor oluyor diyor.
Al anneciğim. Al bebeğim, al bebeğim.
<laughs> Şirin baba ya. Evet, şimdi artık çorba olmayınca biz de e, sevdiği tatlı şeyleri dedik verelim.
Kavun yiyor. En azından yoğurdunu yedi. Annemle babam gelirken kavunla karpuz getirmişler bize. Bu arada karpuz o kadar güzeldi ki size anlatamam. Yediğim en güzel karpuzdu bu sene.
Evet, o karpuz bu karpuz oluyor bu arada arkadaşlar. Şunu göstereyim.
Önce kavun veriyorum çünkü kavun biraz daha az tatlı ya. Ondan birazdan tatlıya geçeceğiz.
<laughs> Zaten hepsi tatlı oldum, sonra bu sefer su isteyecek sonra çocuk.
Çok seviyor kavun ya. Kavun çok seviyor.
Vallahi kavuncu oldu başımızın.
Geçen gün annem kaç dilim yedi biliyor musun? Kayık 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 dünyanın kavununu yedi. Al annem.
Ye bakalım yakışıklı.
Afiyet olsun diye anneannesi. Hmm, çok güzel, çok güzel.
Onun gözü başka yerlerde.
Anneme bakıyor. Aç annem. Karnımızı doyurduk. Hadi bakalım seni dedeye transfer edelim. Biz mutfağa toplayalım. Koş dedeye, koş koş koş. Aa, hani dede, hani dede?
Gider gider.
Tırmanıyor. Koş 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 koş.
Gel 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 gel. Aa!
Aa.
Babacığım. <laughs> Ne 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 ne.
Ana ne diyor?
Babacığım.
Oh.
Kimler gelmiş? Sen özledin mi dedi. Hep görüntülü konuşuyorsunuz telefondan, öyle olmuyor. Bak işte gerçeğe geldi şimdi artık işte. Aha. Ah be oğlum, bu isyanın kime senin böyle?
Dur dur ben susturur.
Sen ne kadar isyankar oldun böyle.
Ben susturma şeyini getirdim.
Heh, karpuz geldi. Ha, yüzü güldü bak hemen.
<laughs>
Ha, bu iyiymiş ya diyor. Bu güzel bir şeymiş ya diyor.
Rüşvetti ya.
Siz diyor bana diyor kavun verin, başka bir şey vermeyin ya diyor.
Büyümüş mü baba?
Büyümüş değil mi?
Fark var mı?
Büyümüş.
Nasıl kilosu falan?
Büyümüş.
Ağırlığı da arttı.
Arttı.
Çok hareketli ama hiç durmuyor.
Evet, yapacak bir şey yok canım. Onu artık yani büyüdükten sonra sürekli her gün artacak bunun kilosu da boyu da her şey büyüyecek. Koçum benim. Heh, karpuza da çıkarttı karpuzları.
Allah Allah, yenisi geldi.
Suyunu emdi mi gerisini atıyor. Tam bir başak burcu.
İşe, işe yaramaz diyor posası.
Aynen öyle. <laughs> Hadi bakalım, sana afiyet olsun oğlum. Azıcık oyna bakalım dedeyle.
Biz evde yemek yedikten sonra e, bizim çok yakında yengemler vardı. Onlara geldik. O da sağ olsun çay falan hazırlamış. Halbuki biz bir kahveye gelmiştik. Bir sürü de şey aldırmış Hüseyin abime. Vallahi <laughs> besbayağı yenge.
Bir şey yapmadım. Afiyet olsun.
Baksanıza böyle eklerler almışlar, kurabiyeler almışlar. Burada da annemle oğluş var. Oğluşun da birazcık uykusu geldi, o yüzden gözleri kızardı. Birazdan gideceğiz zaten. Değil mi annem? <laughs> Ben yengem de utandı, o yüzden bakamıyor. Ama çok güzel gözleri var. <laughs> Oğluşum. Niye rezil olsun ben yenge? Burası da bizim ailemiz.
Sonra ben sana sonra ben sana geldiğim zaman çeker.
Öyle düşünme. Tamam, bir daha çekerim ama bunu koyacağım. <laughs>
Hayır.
Oluşuyor.
Hadi bay bay.
Hani yenge, hani yenge? Nerede? Aa, orada değil mi? Bak nasıl bakıyor. Çayları gördü.
Yengem benim, canım benim.
<laughs> Bak anneme, annem alıştı artık.
Ya annem meşhur.
Tabii. <laughs> Ay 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 ay. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Hı? <laughs> Ateş Demir. Hani dişlerin nerede dişlerin? Dişlerini göster. Dişlerin nerede? Oo, dişlerin nerede annem, dişleri? Göster dişlerini. Hadi. Eve geldik. Aşkımı da evde bırakıp gitmiştik. Nasıl aşkım, kafanı dinleyebildin mi biz yokken?
Vallahi insansız ev tabii bir, bir huzur oluyor. Başta bir huzur oluyor yani, güzel sessizlik ama sonra sonra bunu özlüyorum.
Annem ne diyor baba? Bu özlenmez mi ya?
Sonra seni özlüyorum.
Ya canım aşkım.
Ama önce onu özlüyorum.
E, evlat aşkım her şeyden önce geliyor.
Birazcık yaramaz ama seviyorum kendisini çok.
Olsun. Bu arada misafirlikte hiç yaramazlık yapmadı. O kadar uslu ki biz diyoruz çok kuduruk diyoruz. Her yere tırmanıyor. Orada bir tırmansa ya. Sadece koltuğa, bizim yanımızdaki koltuğa tırmanmaya çalıştı. Başka hiçbir yere tırmanmaya çalışmadı. Ee, onun dışında da <clears throat> annemleri yolcu ettik şimdi. Ee, onlar da sağ salim varsınlar inşallah. Ee, babam yarın çalıştığı için bu gece, bu akşamdan gittiler. Oğul işte babasının omzuna bindi. Nasıl annem, eğleniyor musun? Bu arada yolda uyumuştu biz gelirken. Ee, bir baktık apartmana girerken uyudu, uyandı. Babasını özlemiş herhalde. Babasıyla oyun oynamak istediği için uyandı. Bu arada da birkaç tane söylemek istediğimiz şey var aşkım, sen söyle.
Yani arkadaşlar işte biliyorsunuz bu son bir tane post yani attık biz. Şey, post derken hani toplulukta bir yazı paylaştık. Ya birazcık hani hevesimiz e, kırıldı. Yani birazcık böyle nasıl diyeyim, o kadar emek harcıyoruz. Bir sürü vakit harcıyoruz yani bu işte videoları yapmak için, editlemek için vesaire.
Evet, mesela şu an bile harcıyoruz yani. Saat on iki olmak üzere.
S- saat on ikiye çeyrek var. Mesela şu an yatıp uyuyabiliriz normalde. Ama biz saat şimdi bir, bir buçuk ikiye kadar şimdi video editleyeceğiz. Onları küçük işte küçük resmini ayarlayacağım ben. Etiketler, başlık ne olsun aşkım. Ne hangi hangi şey kimi koyalım fotoğrafa? Nasıl olsun? Nasıl ilgi çekeriz? Bak. Şunu bile, o bile isyanda yani.
Sıkıldı mesela. Olmazsa yere bırak aşkım onu, rahat rahat konuş sen de.
Sen oyna babacığım.
Oyun oynasın birazcık o.
Sen oyna babacığım, evet.
Sıkılıyor bazen bir süre sonra. Ona ilgi olmayınca.
E tabii şimdi sabit çocuk şey yani istiyor saldırsın her yere, koşsun, şey yapsın. Yani dediğim gibi arkadaşlar işte e, ama sonra hani böyle bıraksak mı ne yapsak aşkım, hani biraz yorulduk artık, böyle bir pes mi etsek dedim artık.
Yok aşkım ya, o kadar emek verdik. Yani gecemi gündüzüme hep kattım sayende, senin desteğin sayesinde. Bugüne kadar bana zaten hep e, aşkım söyledi. İşte aşkım çek bak ne olur yap aşkım falan. Hep böyle üstüme düşen sen olmuştun. Bu kez de ben çekmek istedim.
Evet.
E, ben <laughs> şey yaptım, moral verdim.
Ya zaten zaten yükün e, nasıl diyeyim yüzde yetmiş sekseni onda yani arkadaşlar.
<laughs>
Ben çünkü çalışıyorum, ben sabah işe gidiyorum erkenden.
Evet.
Akşam altı yedide evde oluyorum.
Ben de mümkün olduğunca çekip sizleri böyle Göstermeye çalışıyorum birçok şeyi.
He. Hafta sonları işte böyle beraber çekebiliyoruz yani. Hafta sonları tatil oluyor bana.
Evet, uzun zamandır da böyle yan yana video çekmemiştik. İyi oldu.
Evet. Zaten bayağı yorumlar da geliyor hani şeyde işte hani Burak Bey nerede? Hani Burak niye gözükmüyor falan diye. Arkadaşlar burada Allah dur.
Annem.
Bir yandan da tırmanıyor bana.
Evet. Aynen. Hem inmek istiyor hem çıkmak istiyor.
Bak şimdi kucağıma aldı şimdi, şimdi niye beni kucağına aldın? İndir beni geri.
Aynen. Uykusu geldi onun da biraz. Onu da uyutacağım artık.
Heh.
Normalde hiç bu saate kalmıyor zaten.
Dur şeyi toparlayacaktım.
Toparla aşkım.
He, yani arkadaşlar çok e, nasıl diyeyim, o postun altına, o yani yazının altına çok e, nasıl diyeyim, bize çok fazla motive edecek yorumlar geldi. Bırakmayın işte alıştık size falan diye. E, çok mutlu olduk. Çok hani hiç kötü yorum almadık. Hiç kötü hani bırakın ya zaten hiç sizden bir şey olmaz diyen olmadı yani. Ondan sonra hani hiç öyle bir şey almadık.
O yüzden o güzel yorumlar karşısında da bugün böyle hevesle başladık videomuza.
E, olumsuz yorum. Aynen öyle. Yani çok pozitif böyle enerji bize hani verdiniz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Tek tek yani bütün o yazan, bizim o videolarımızı izleyen, beğenen.
Aynen. Emek harcayan.
Şimdi şey de biliyorum var yani izleyip de yorum yazmayan da çok fazla var.
Evet, aynen. E, tabii canım, kaç bin kişi izliyor.
Hani ne yazacağım diyor. Ha, şimdi bakıyorsun isyankar başladı yine bizim isyan etmeye.
Aynen.
Hani biliyorum arkadaşlar hani izleyip mesela bir de şey bizim sizden çok rica ediyorum arkadaşlar bir de. Bizim videomuzu izleyenlerin mesela yüzde yetmiş oranında bir abone olmayanlar var. Hani izliyor ama abone değil, takipte değil ama bir şekilde geliyor izliyor. Lütfen abone olmayı da unutmayalım. Bize hani desteğinizi biliyorsunuz e, bizim çok değerli yani bizim için çok.
Evet.
İnşallah daha güzel olur her şey aşkım yani, değil mi?
O zaman ben konuşayım artık.
Ben oğluna gidiyorum, sen kapat aşkım.
<laughs> Tamam. Ee, bugün böyle dolu dolu bir pazar günü geçirdik. Kısa kısa da olsa sizlere de birçok şey göstermeye çalıştım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir pazartesi günü geçirin.
Make me feel like this.